Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tamirci Çırağı kanalından Onurcan. Bugün sizlere bilgisayarımızı format gerektirmeden nasıl hızlandırırız ve nasıl temizleriz onu göstereceğim. İlk önce C M D yani komut sistemi ile bilgisayarımızda kodlarla çoğu işlemi yaparız. Bunun yanında komut sistemi ile bilgisayarımızda bulunan boş ve çerez dosyaları temizleyebiliyoruz. Başlata tıklayarak C M D komut sistemini yönetici olarak çalıştırıyoruz. Şimdi yazacağımız komutlar ilk önce büyük harflerle C D iki nokta enter, tekrar aynı şeyi yazıyoruz. C D iki nokta enter. Bu şekilde. Son olarak da three büyük harflerle tekrar enter yapıyoruz ve şu an bilgisayarımızda bulunan boş ve çerez dosyaların çoğunu sileriz. Bu komutların yanı sıra sistemimizde hızlandırmak için bazı komutlar da var. Şu şekilde şu an bilgisayarımızda bulunan boş ve çerez dosyaların çoğu silinmiştir. Ben öteki komutları da göstereyim. Ben bunları açıklama kısmında ekleyeceğim. Bilgisayarımızdaki sistemin, bilgisayar sisteminin hızlandırılması veya bozuk dosyaları onarmak için veya silmek için kullanabilirsiniz bu komutları da. Evet arkadaşlar, bir diğer boş dosyaları ve çerez dosyaları silmek için başlat kısmından çalıştır yazıp temp yazıp tamam'a bastığımız zaman erişim izni devam diyoruz. Bir sorun olmuyor. Bu şekilde <clears throat> dosyalar çıkıyor. Boş veya çerez dosyalar bunlar. Bunları siliyoruz. Sil diyoruz. Bazı dosyalar silinmeyecektir. Bunları atla diyeceğiz. Bunlar mecburen duracak. İkincisi ise başlat kısmından tekrar çalıştır yazıp yüzde temp, tamam, bunu silmeyelim. Yüzde temp yüzde tekrardan tamama tıklayıp bu şekilde çerez ve boş dosyaları burada görüyoruz. Bunları da siliyoruz.
Bunlar dediğim gibi silinmeyebilir. Korkmanıza gerek yok. Tekrardan çalıştır yazıyoruz. Son komutumuz şu şekilde. Tekrardan çarpıya tıklıyoruz. Enter'a tıklıyoruz. Devam diyoruz. Ve aynı şekilde burada da çerez ve boş dosyalarımız çıkıyor. Bunları da delete yapıp siliyoruz. Gördüğünüz gibi komple silindi. Arkadaşlar bu dosyalar bilgisayarda boş çerez veya kullanılmayan yer kaplayan bilgisayarımızın hafızasını ve sistemi yavaşlatan dosyalardı. Evet arkadaşlar, bir diğer yöntem ise disk temizleme. Bilgisayarın depolama disklerinde birçok gereksiz dosya vardır. Örneğin oyun veya uygulamayı denetim masasından kaldırsanız bile dosyaları bilgisayarınızdan kalıyor ve bu dosyaları tek tek aramaktansa disk temizleme işlemini yapabilirsiniz. Bilgisayarımıza giriyoruz. C dosyasına, yani C diskine özellikler diyoruz. Disk temizleme diyoruz. Bu bazı bilgisayarlarda daha uzun sürebilir. Korkmanıza gerek yok. Hepsini seçiyoruz. Çünkü bunların çoğu kullanılmıyor. Sistem dosyalarını temizle diyoruz. Tekrardan seçtikten sonra tamam diyelim. Dosyaları şu an siliyor. Uzun sürebilir. Tamamdır. Sistemimizde bulunan boş, çerez dosyaları silmiş bulunmaktayız şu an. Tamam diyoruz. Aynı şekilde bunu yapalım. Sistem dosyalarını temizle. Tamam diyoruz. Burada çok boş bir dosya yokmuş demek ki. Bu şekilde bilgisayarımızda C veya D diskindeki boş çerez dosyaları bu şekilde silebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, bir diğer yöntemimiz ise bilgisayarımızda bilgisayarımız açılırken istemediğimiz uygulamalar veya gereksiz uygulamalar kendiliğinden açılabiliyor başlangıçta ve bu bilgisayarımızın açılış hızını ve sistemimizin hızını etkiliyor. Bunu da şu şekilde kapatabiliriz başlangıçtaki uygulamaları. Sistem yapılandırması yazarak tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi başlatma diyor. Burada benim bilgisayarım açılırken çalışan uygulamalar. Benim bir tane uygulamam var. Şu şekilde bunu devre dışı bırakabiliyorsunuz. Ben etkinleştiriyorum. Diğer bir bilgisayarımızı yavaşlatan unsur ise bilgisayarımızın içindeki toz tanecikleri. Yani şu şekilde bilgisayarımızın işlemcisinde veya başka bir yerinde toz toplanmaya başladığı zaman, tozlaşmaya başladığı zaman artık bilgisayarımızın işlemcisi veya başka sistemleri yavaşlamaya başlar. Bundan dolayı da bilgisayarımız yavaşlar. Bunun önüne geçmek için şu şekilde, yani bilgisayarımızın sıcaklığını öğrenmek için şu an benim işlemcimin sıcaklığı kırk iki santigrat derece. Anakartımın otuz, hard disklerimin otuz dokuz otuz beş civarı. Yani görmüş olduğunuz gibi bunun sıcaklığı ne kadar artarsa bilgisayarımızın hızı, sistemimizin hızı o. Onun için bilgisayarımızı içini temiz tutalım. Son olarak arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi masa üzerimizi sade bir ekran resmi veya siyah bir ekran resmi koyarsak
bilgisayarımızın hızı artacaktır ve sistemimiz rahatlayacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.